Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Süper Ayı'da sandıkların yerini gösteriyorum. Part üç yapacağız. Arkadaşlar bu seriyi bitirdikten sonra ee, neydi, bütün çıkartmaların yeri bir seriyle yapacağız. Backrooms'takini arkadaşlar en son bulamamıştık. Şimdi tekrar bir daha bakacağız. Şöyle buraya, buraya geldik. Çıkış. Buradan. Ne var? Hı. Yakınlaştık. Sayılır. Buradan değil, buradan gelmiştik. İşte sandık burada. Bakalım neresi burası? He, arkadaşlar şu He is White Ink yazısını görüp şöyle baktığınız zaman sandık burada arkadaşlar. O zaman diğerine geç. Evet arkadaşlar, diğer sandıklarımız Astral Tapınak'ta. Hemen çat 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 çat. Şöyle gidelim. Hop hop hop. Şöyle gidelim. Hop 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 hop. Hop. Nerede şu? Hop hop hop. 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 Hop.
Hop. Arkadaşlar şuradan şöyle şöyle derken geldik buraya. Evet arkadaşlar, önce şöyle çıkıyoruz ve bir tane sandık burada. Diğeri nerede dersiniz?
Diğeri nerede ya?
Hop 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 hop. Diğeri burada. Şimdi başka bir tane daha göstereyim. Hop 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 hop. Burada. Yapamadım. Burada zıplamıyor. O zaman mecbur şöyle yapacağız. Ya da hop hop hop. Neden olmadı lan? Neyse. Arkadaşlar ben burayı bir şeyle yapıp geleceğim. Geçtim arkadaşlar, hadi. Bir tane sandığı aldık. Hop hop. Hop shot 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 shot. Gidelim. Arkadaşlar diğer sandıkta burada. Bakın burada. Hop hop hop. Şimdi arkadaşlar burayı bir çoğu kişi şöyle geçecek. Hop. Ama bu yanlış. Doğrusunu size göstereyim. Bakın. Hop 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 hop. Böyle ben tutunamadığım için yapamadım. Hop hop. Heh. Doğru tutunacağız. Hemen şöyle geleceğiz ve sandık hemen burada zaten. Hadi. Bir tane daha sandık var. Onun e, birçok işte açık oluyor ama belki sizde açık olmayabilir. Bu yüzden e, ha video video başlamış. Arkadaşlar bir anda bir sıkıntı oldu da. Ha bak burası işte sıkıntı.
Ama oyun çok kasıyor. Neyse hadi. Dümdüz yapacağız. Hop, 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 hop. Arkadaşım dümdüz yap deyince ben hemen şöyle açalım. Nedense videoyu durdurunca kasmıyor. Bak. Ya şu kasma var ya. Arkadaşlar ben bir burayı geldim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Hop hemen. Hop hop. Hop şöyle. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Şöyle çıkıyorsunuz. Çat çat diye tutunuyorsunuz. Hop böyle sandığı alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Diğer video için kanala like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.